AREN TV'den hepinize merhabalar. Sözcü Gazetesi'nin yazarlarından olan gazeteci İsmail Saymaz geçtiğimiz günlerde HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ilgili yaptığı açıklamada aday olabilir mi açıklamasına ilişkin dikkat çeken bir köşe yazısı kaleme aldı. Gazeteci İsmail Saymaz, HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın DEM Parti'nin seçim stratejisine müdahale ettiğini ve DEM Partililerin bundan rahatsız olduğunu da yazdı. İsmail Saymaz dikkat çeken detaylar verdi ve aynı zamanda DEM Parti yetkilileriyle yaptığı görüşmelerin detaylarını da bu yazıda aktarıyor değerli dostlar. Bu yazının detaylarını sizlere aktarmadan önce bir şeyi vurgulamak isterim. Özellikle bu tarz haberleri sizlere aktardığımda bana kızan yoldaşlar, arkadaşlar var. Şunu belirtmek isterim ki sizin haber alma özgürlüğünüzü göz önünde bulundurarak bu haberleri sizlere aktarıyorum. Ve bu haberlerin içeriğine katıldığım ve desteklediğim anlamına gelmiyor değerli dostlar. Bunu vurgulamak isterdim. Şimdi haberimizin detaylarını sizlere aktarmadan önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Sözcü Gazetesi'nin yazarlarından İsmail Saymaz kaleme aldığı yazısında geçen hafta DEM Parti'nin İstanbul, Mersin, Adana, Bursa ve İzmir'de CHP'yi destekleme eğiliminde olduğunu açıklamıştım. Gel gör ki Selahattin Demirtaş kaldığı Marmara F tipi cezaevinden bu sürece müdahale etti diyor İsmail Saymaz ve şöyle devam ediyor. Önceki gün eşiyle görüşen Başak Demirtaş cezaevi çıkışında gazeteci İrfan Aktan'a yaptığı açıklamada DEM Parti'nin İstanbul adayı olabileceğini belirterek şunları söyledi. Halk ister, partimiz de uygun görürse demokrasi ve toplumsal barışın önünü açacağına inanırsak düşünebiliriz. Birilerine kazandırmak veya kaybettirmek için değil, İstanbul'da kazanmak için yarışa girer ve iddialı oluruz. Aslında bu kararın Selahattin Demirtaş'a ait olduğunu tahmin edebiliyoruz diyen İsmail Saymaz şöyle devam ediyor. Geçen yıl seçimden sonra 31 Mayıs'ta aktif siyaseti bıraktığını ilan eden Selahattin Demirtaş 7 ay sonra eşi üzerinden siyasete müdahale ediyor. Tıpkı Yürü Bay Kemal'de olduğu gibi olduğu üzere diyen İsmail Saymaz hatırlayın diyor. HDP Gülten Kışanak'ı Cumhurbaşkanı adayı göstermeyi parti kurullarında tartışırken Demirtaş 21 Şubat 2023'te beklenmedik bir şekilde Yürü Bay Kemal diye tweet atmıştı ve HDP'yi Kılıçdaroğlu'nu tercih etmeye yöneltmişti.
Zora girdik başlığının altında İsmail Saymaz şunları dile getirmiş. DEM Parti yetkililerle yaptığı görüşmeleri aktarıyor. Bugün de DEM Parti Başak Demirtaş ve Selahattin Demirtaş'ın kararını herkes gibi basından öğrendi. İttifaktan yana olan parti merkezi Demirtaş'ın çıkışından memnun değil diyen İsmail Saymaz, DEM Partili bir yetkiliye şunu sordum diyor İsmail Saymaz. Karar DEM Parti'den bağımsız mı alındı? Şöyle yanıt veriyor DEM Parti'nin yetkilisi İsmail Saymaz'a. Kesinlikle bağımsız, böyle bir gündemimiz olsaydı Demirtaş bizzat gelir başvurusunu yapar ve düşüncelerini aktarırdı diyor. Karar DEM Parti'yi zora soktuğunu ifade etti diyen İsmail Saymaz ve şöyle devam etti DEM Parti yetkilisi diyor. Tabanımızda zaten ittifaka karşı güçlü bir muhalefet var. Hem yaz boyu süren tartışmalar nedeniyle hem de Kılıçdaroğlu'nun davranışlarından ötürü şimdi bu şuna dönüşecek. Adayımız hazırdı. Niyet de beyan ettik. Siz göstermediniz. Bu partiyi zora sokacak bir hamle artık aday çıkarma ihtimallerinin çok yüksek olduğunu belirterek kurullarımızda aday çıkarma yönünde güçlü bir eğilim var. Halkımız da öyle istiyor. Devlet ve iktidar da karşıyor. İttifaksız kalmamızı teşvik ediyor. Kendisini kazanmasının oradan geçtiğini biliyor diye konuştu DEM Parti yetkilisi İsmail Saymaz'ın aktardığına göre değerli dostlar. İsmail Saymaz sordum diyerek şu soruyu soruyor. O halde neden aday çıkarmak istiyorsunuz sorusuna DEM Partili yetkili İsmail Saymaz'ın iddiasına göre bir partinin zemini başka partiye entegre etmesinin bir sonu var diye yanıt veriyor DEM Partili yetkili. Başak Demirtaş dışında DEM Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş ve Barış Atay'ın adının geçtiğini de kaydetti. Ancak başvurması halinde Başak Demirtaş'ın en güçlü figür olacağını kabul etti. Aday çıkarıp çıkarmama kararının bir hafta içinde netleşeceğini söyledi. Aday çıkarırsa güçlü çıkarırız, tavşan mavşan olmaz dedi diyor İsmail Saymaz değerli dostlar. Evet değerli dostlar, özellikle İsmail Saymaz şunu belirtiyor. Demirtaş'ın bu hamlesinin DEM Parti'nin İstanbul'dan aday çıkarma zorunda bırakacağını ifade ediyor. Ve şöyle de devam ediyor İsmail Saymaz. Başak Demirtaş'ın kararına DEM Parti'den hak verenler de var. Bir DEM Partili bu karar benimle ve tabanımızla örtüşüyor dedi. Üçüncü yolda ısrar etmek gerektiğini vurgulayarak şu görüşünü savundu. İstanbul'da bir iki ilçe alsak ne olur? Aday göstersek CHP'nin ulusalcı kesimi asla bize oy vermez. Birilerinin payandası değiliz. Selahattin Demirtaş da öyle düşünüyor. İsmail Saymaz ondan sonra tekrar sordum diyor. Bu DEM Parti'ye Dayatma mıdır diye. DEM Partili yetkili bu soruya şöyle yanıt vermiş İsmail Saymaz'ın iddiasına göre. Partinin önünü açmaktır. Neden dayatma olsun diye karşılık verdi. DEM AK Parti'nin İstanbul'u almasını kolaylaştırmış olmaz mı diye sordum diyor İsmail Saymaz. DEM Partili yetkili şöyle yanıt veriyor diyor İsmail Saymaz değerli dostlar. AK Parti'ye kan verdi diyorlar. Ama size de can veriyoruz. Siz belediyeleri kazanıyorsunuz, biz bedel ödüyoruz. Koca bir seçimi yaşadık. Kılıçdaroğlu ile kıytırık partilerle protokol yapıyor. Bize gelince inşallah maşallah cevabını veriyor DEM Partili yetkili İsmail Saymaz'ın iddialarına göre. Bunu özellikle belirtiyorum değerli dostlar. Bunlar benim fikirlerim değil. İsmail Saymaz'ın kaleme aldığı köşe yazısını olduğu gibi sizlere aktarıyorum. Selahattin Demirtaş neden böyle bir karar almış olabilir diye sorduğumda kritik bir yorum yaptı diyor İsmail Saymaz ve şunları söylediğini ifade ediyor. Bence sadece Selahattin Demirtaş'ın kararı olamaz. Selahattin bizim de böyle düşündüğümüzü, dışarıda böyle bir iklim olduğunu biliyor. Aramızda şu diyalog yaşandı diyor İsmail Saymaz ve kısa kısa sorularını ve yanıtlarını veriyor. Saymaz arkasından ne olabilir diye soruyor. Arkasından daha önemli bir hamle gelebilir. Onu biraz bekleyelim diyor, görelim diyor DEM Partili yetkili değerli dostlar. Çözüm sürecinin yeniden kurulması gibi mi diye soruyor İsmail Saymaz. DEM Partili yetkili keşke olsa kurbanlar keserim yanıtını vermiş İsmail Saymaz'ın iddiasına göre. Peki bu AK Parti ile temas sonucu alınan bir karar mıdır sorusunu soruyor gazeteci İsmail Saymaz. Öyle demeyelim ama önümüzdeki günlere bakalım yanıtını veriyor DEM Partili yetkili. Selahattin Demirtaş'ın tutumunu anlamak için Ankara 22. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki Kobani davasında yaptığı son savunmalara bakmak gerekir diyen İsmail Saymaz şunları da ifade ediyor. Demirtaş bu savunmasında beni seven varsa bilsinler Şeyh Said torunlarındanım diyor. Bu toprakların medeniyeti İslam'dır. Türkiye sosyalistlerin bir kısmı bunları bilmez. Bilmediği için topluma ulaşamaz. Bizi var eden İslam medeniyetidir görüşünü savunuyor. İsmail Saymaz Demirtaş'taki bu söylem değişikliğinin ve eşinin adaylık ilanının iki nedeni olabilir diyerek şu iki ihtimali açıklıyor gazeteci İsmail Saymaz değerli dostlar. Demirtaş 7 yıllık tutukluluktan yorgun düşmüş, muhalefetin iktidara gelmesinden umudunu kesmiş ve özgürlüğüne kavuşmak istiyor olabilir. İktidarla yeni bir denklem kurmak için İstanbul'da el uzatıyordur.
ihtimalini değerlendiriyor gazeteci İsmail Saymaz. Bu ihtimal akıl dışıdır. Neden akıl dışıdır değerli dostlar? Bu benim kendi yorumum. Selahattin Demirtaş'ın kişiliği kendi özgürlüğü için kendi özgürlüğünü göz önüne alarak bu tür girişimlerde bulunabilecek bir kişilik değil ve Selahattin Demirtaş özellikle Kürt halkına mal olan simge bir isim haline geldiğinin farkında olduğunu düşünüyorum ve sadece özgürlüğü için bir hamle yapacak bir kişilikte olmadığını biliyorum ve bunu da öyle düşünüyorum. Eminim sizler de benimle aynı fikirdesiniz değerli dostlar. Ve ikinci ihtimali de gazeteci İsmail Saymaz şöyle aktarıyor. Yahut Beştepe İmralı Edirne hattında 31 Mart sonrasına ilişkin bir trafik vardır. Bu bakımdan 31 Mart 2019'dan önce Öcalan'ın rolünü belki şimdi Demirtaş üstlenmiştir. İlerleyen günlerde Demirtaş'tan bir adaylık tweet'i okursak şaşırmayacağım diyor gazeteci İsmail Saymaz. DEM Parti'nin MYK'sı Başak Demirtaş'ın adaylığını 25-26 Ocak'ta ele alacak. Bugün itibariyle Demirtaş en güçlü aday adayı diyen İsmail Saymaz şöyle devam etmiş. Raos araştırmanın İstanbul'da yaşayan 1002 Kürt seçmenle yaptığı ankete göre, bu anketi daha önce sizlere aktarmıştım değerli dostlar. Saymaz o ankete vurgu yapıyor. %69'u DEM Parti'nin aday çıkarmasını istiyor. %25.5'i de ayrı adaya karşı çıkıyor. %34'ü Başak Demirtaş'ı, %26.5'i Sırrı Süreyya Önder'i, %6.9'u Osman Baydemir'i istiyor diyor. DEM Parti Başak Demirtaş'ı İBB'ye aday olarak çıkarırsa bu etkili bir kampanyaya yürütecekleri anlamına gelir. Demirtaş markası DEM Partilileri, diğer Kürtleri, CHP'yi, hatta CHP'ye küsmüş ya da Kılıçdaroğlu yanlıları tarafından İmamoğlu'na karşı kışkırtılmış kimi Alevileri motive edebilir diyor gazeteci İsmail Saymaz değerli dostlar. Bu durumda İmamoğlu sadece Cumhur İttifakı'nın ortak adayı Murat Kurum'a karşı değil, DEM Parti'ye, İyi Parti'ye, Zafer Partisi'ne ve Kılıçdaroğlu kliğine karşı da yarışacak. Kuşkusuz 2019 seçimlerine göre işi zor olacak İmamoğlu'nun, aritmetik İmamoğlu'nun aleyhine diyen İsmail Saymaz son olarak da şunları dile getiriyor. İmamoğlu planlarını olasılıklı en kötü senaryoya göre yapmalı diyor. DEM Parti'nin aday çıkarması AK Parti'nin İmamoğlu'na karşı kullandığı terör silahını işlemez hale getirebilir ifadesini kullanan İsmail Saymaz, bu yüzden DEM'in aday çıkarması halinde bile İmamoğlu'nun kazanma şansı var ve yüksek ifadelerini kullanıyor. Evet değerli dostlar, İsmail Saymaz'ın hem DEM Partilerle yaptığı görüşmeleri, yani yaptığı görüşmeleri ve söylediklerini iddia ettikleri söylemleri DEM Partili yöneticilerinin aktarıyor ve bizler de sizlere aktardık değerli dostlar. Hem de İsmail Saymaz'ın kendi düşüncelerini ve fikirlerini de katarak kaleme aldığı bu yazısını sizlere aktardık. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın.